Merhaba kıymetli teraziler, hava elementi liderleri. Hoş geldiniz arkadaşlar. Ee, kanalımız eğitim kanalıdır. Kendimizi gerçekleştirmek için, e, kendi dönüşümümüz için katkıda e, bulunmak istediğim ve sizlere bu konuyla alakalı yardımcı olmaya çalışacağım bir kanal arkadaşlar. Şimdi yeni gelen arkadaşlarımız part birden part ona kadar dinledikten sonra uyanış partlarına gelip onları dinledikten sonra buraya gelirseniz sizin için daha sağlıklı olacaktır. Ama yine siz bilirsiniz, e, gönlünüz nasıl isterse o şekilde yapabilirsiniz. Şimdi yeni format hazırladım arkadaşlar. Uyanış beş ile birlikte özgür ruh kavuşumuna geçtikten sonra, tamam mı? E, V diyagramı, biz eğitimde buna e, öğrencilerde, pedagojide e, problem çözme, sorun çözme, kendi kendimize nasıl çözüm ve analiz yapabiliriz ve kendimizi nasıl gerçekleştirebiliriz? Bununla alakalı kendi kendimize ne yapabilirim diye soruyorsunuz ya hani arkadaşlar. Bu konuyla alakalı yardımcı olan bir diyagramdır. Muazzam bir tekniktir arkadaşlar. Şimdi formatları buna göre hazırlıyorum. Sizler için uyarladım. Eğitimden buraya psikolojik olarak öğrenme psikolojisi ve öğretim tekniğidir. Çok da e, güzel ve verimlidir arkadaşlar. Öğretmen arkadaşlarım bilecekler. Şimdi burası kırmızı kartlarda şu an yansıttığınız kişilik nedir? Hangi elementi kullanıyorsunuz? Burası problem, yani planlıyorum burada, tamam mı? Şu anki probleminiz nedir? Konuyu derinlemesine inceleyeceğiz ve eski davranış şekillerimiz neydi? Yani bununla bu probleme nasıl davranış şekli sergiliyoruz? Hani ne problem sağlıyor? Ve değerlendirme kısmı arkadaşlar, bilinçaltı, bilinçüstü, bilinç dışı oluşturmuş olduğunuz şemalar, kalıplar burada olacak. Ve bu problemden, hani sizin canınızı yakan, bu yaşatan durumdan ne öğrendik, ne kazandık, ne kaybettik arkadaşlar ve uygulama kısmında neler yapılması gerekiyor, hangi davranış şekillerini uygulamamız gerekiyor, ekstra açacağım. Evet, bu bilgileri de aktardıktan sonra kıymetli yoldaşlarım hemen başlıyorum sevgili teraziler. Bakalım problem neymiş? Hmm. Ya da şu anki durumunuz neymiş? Evet, kıymetli terazilerde şöyle bir tutumumuz var arkadaşlar. Su elementi çok çalıştırdıkları için, yani su elementi bir nevi e, anne enerjisinden bahseder. Anneyle olan durumlarınızla alakalı e, şimdiye kadarki e, psikolojikman kendinizi hep sevmek istediğiniz, e, pardon sevdirmek istediğiniz, yalnız kalma korkusu da olabilir. Ya da annenizle bir mücadele, annenize kendinizi beğendiremediyseniz daha önce. Arkadaşlar çocukluk travmaları çok küçücük bir şey bile olsa çocuk onu zihnine kaydeder. Minicik bir hareket, ille çok kötü bir hareket olmak zorunda değil. Davranış şekli olmak zorunda değil. Anneyle olan bağlantılarını problem olarak nitelendirmiş, annenin e, sevgisini kazanmak isteyen bir çocuk ruhu görüyorum burada. Ve bu konuyla alakalı kendini tamamlama kısmında problem yaşamış gibi gözüküyor teraziler. Bakın arkadaşlar, bu açılımlar şu an çok çok bilinç, e, zihninizi böyle kurcalayan açılımlar, tamam mı? Ve diyagramı bunu gösterir çünkü. Ee, bakın en dipte bilinçaltında terazilerde anneyle alakalı durumlarda kendini bir türlü tamamlayamayan bir e, kişiden bahseder. Yolculuğunuzda canınızı yakan şeyin aslında her konuyla alakalı bu olduğunu gösterir. Şimdi herkes annesine, bu hepimiz için geçerli bu arada. Bu bilgiler yani hemen hemen herkesin dinlemesi gereken bilgiler. Ama terazilerde aktif olarak şu an aşk ilişkilerinizde problem yaşıyorsanız eğer ya da yaşadıysanız eğer, yani bu duygusallıkla alakalı, bu sevgi kısmıyla alakalı bir kısımdı. Şimdi daha önce teraziler ne yapmıştı arkadaşlar? Ee, birçok arkadaşım bunu yeni keşfediyor şu anda. Birçok arkadaşım benimle birlikte keşfediyor. Birçok arkadaşım, uyanan grup arkadaşlarımsa zaten bunun farkında ve kendini tamamlamış durumdalar. Şimdi <clears throat> arkadaşlar, çok pardon. Ee, annemizle bağlantımızdan bahsediyor. Ee, sevgi enerjisi. Şimdi Ya Rahman, Ya Rahim, Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım şimdi ve şu anda kolaylıkla ve afiyetle kendimle bir bütünüm ve dengedeyim. Kendimi olduğum gibi kabul ediyorum. Kendimi seviyorum ve beni ben yapan Allah'ımı seviyorum. Ona aidiyetimi seviyorum ve her daim şükürdeyim diye aşağıya yazabilirsiniz arkadaşlar. Ya da dediğim gibi birebir kendinize uyum sağlasın istiyorsanız benden bireysel danışmanlık alabilirsiniz. Açılımlar, kolektif açılımlar. Anne ile olan durumlarla alakalı sevgi konusunda gerçekten problem yaşamış olabilirsiniz. Kendinizi tamamlama konusunda sıkıntı her zaman burada. O yüzden bir sürü problemler çıkmıştır. Hep yalnız bırakılmışsınızdır ya da yalnız kalmakla alakalı sendromlarınız olmuştur arkadaşlar. Hani ya da tam tersidir. Yapma denilenin tam tersini yapan bir inada sahip de olmuş olabilirsiniz. Ben yalnız kalırım, gerek yok bütün bunlara, kimseye ihtiyacım yok gibisinden hani kendinize zorba bir şekilde davranmış olabileceğinizden bahseder. Bakalım konuyu derinlemesine incelediğimiz zaman, evet tabi madde kısmını da e, kapatıyorsunuz bir nevi arkadaşlar böylelikle. Kendi şansınızı kendinizin teptiğini gösterir. Bak yıldız kartıyla birlikte geldi. Sırf bu duygu ve düşünceden kaynaklı, anne karnı travmatik durumundan kaynaklı kendi şansınızı kendinizin kapattığını söyler. Yani kendinizin kıymetli olduğunu, kendinizin değerli olup olmadığı kısmını annenizin size yapmış olduğu, çocukken görmüş olduğunuz küçücük bir davranış şeklinden de ötürü tamamen kendi değerinizi annenizin size karşı davranış şekilleriyle biçtiğinizi gösteren kartlar çıktı. Bilinçaltınızda, bilinç dışınızda, kayıtlarda bu olduğu söyleniyor arkadaşlar. Bakın bunlar nettir.
Tamam mı? Ee, ama yolculuğunuzun da şununla olduğunu bahseder. Hayır diyor Yüce Mevlam. Ben seni özel, kendine has, biricik yarattım. Sen annen değilsin, sen baban değilsin. Sen buraya sen olmaya geldin. Ne diyor ondan sonra? Ne ekliyorlar arkadaşlar? Kendini bilen Rabbini, Rabbini bilen kendini bilire ekliyor değil mi? Sen buraya kendini keşfetmeye geldin. Bak, problem olarak bu geliyor. Anneyle olan travmatik durumlarından, aktarımlarından mütevellit, kendi şansını ve kendi değerini bilemediğin kısımlardan bahseder. Problem olarak geliyor. Normalde şu an ne durumdasın diye sorsam çok farklı yorumlanacak arkadaşlar. Ama problem niteliği olarak bu geliyor. Bakın bunlar iyileştiği zaman, tamam mı? Hayatınız o kadar güzelleşir ki Allah'ımın da izniyle. Yeter ki siz problemin farkında olun. Sizi yaralayan şeyin farkında olursanız, bununla yüzleşirseniz arkadaşlar iyileşmeniz de o kadar kolaylaşacaktır. Bak, tamam mı? Kendi değerini ve kendi kıymetini bilemediğin kısımda, anne karnı travmatik durumlarında anneden alacağın ya da annenin gözüne girme isteği, sevgisi kısmının var olduğunu söyler. Annenin gölgesinde kaldığından bahseden bir problem kaynağından bahseder güzel kardeşim. Tamam mı? Devam ediyorum. Eski davranış şekli neymiş? Peki ne yapıyormuşsun bu davranış şekilleriyle? Sen hayatında neler yapmışsın? Tamam mı? Bu travmatik durumunla alakalı. Bak, kendi içine çok çekilmişsin. Kendine hiçbir şey vermemişsiniz arkadaşlar. Atıyorum duygularınızı karşı tarafa aktarmakta zorlanmışsınızdır. Hep içe kapanık kalmışsınızdır. İşte e, ya da çok fazla bağımlılık göstermişsinizdir, bırakamamışsınızdır. Bak, bu problem, bu travmatik durum sana nasıl yansımış hayatına? Nasıl davranmanı sağlamış ya da cimrilik yapmışsınızdır. Arkadaşlar cimrilik sadece parayla olan bir şey değil. Paylaşma konusunda sıkıntı yaşamışsınızdır. Vermeyeceğim, göstermeyeceğim, o yapsın. Ya da işte kendi sevginizi kabul edememişsinizdir. Kendinizi göremiyorsunuz zaten. Başta kendine vermemektir bu. Kalp çakrası kapatmak demektir. Neydi anne? Bizim kalp çakramızı, yani rahim enerjimizi, sevgi enerjimizi temsil ediyordu. Tamam mı? Maske takmış olabilirsiniz. İçiniz kan ağlarken dışınıza gülümsemiş olabilirsiniz gibi gibi bir sürü şey ve aşırı öfkeli şekilde iletişimler kurmuş olabilirsiniz. Çok hızlı, çok aceleci. Tamam mı? Ee, sürekli adaletvari temsil eden, zaten terazisiniz. Ee, çok öfkeli olmuş olabilirsiniz. Yani kendiniz çok güzel bir şekilde davranıp karşı tarafı aşırı yargılama işlemine girmiş olabilirsiniz. Bakın bunlar size problem olarak geliyor. Yani eksi davranış şekilleri, frekansınızı düşüren davranış şekilleri olarak geliyor arkadaşlar. Hemencik oluversin, hemen oluversin, bitiversin ya da dediğim gibi e, hevesinizi aldığınız zaman başka bir tarafa geçmek. Gerçekten, gerçek sevgiden kaçmak. Kadın arkadaşlarımda da erkek arkadaşlarımda da karşınızdaki sevdiğiniz insanlar sizin anneniz değil arkadaşlar. Bakın annenizin, annene, anneye yaranma kısmı var burada. Çünkü yara burası. Tamam mı? Bunları fark etmenizi söylüyor güzel kardeşim. Çok net geldi.
Evet. Dediğim gibi e, birebir detay istiyorsanız da arkadaşlar benden bireysel danışmanlık alabilirsiniz. Değerlendirme kısmına geçeceğim. Yapılandırılmış bilgide ne var bakalım, bilinçaltı, bilinçüstü. Şematik olarak nasıl kayıtların var bu konuyla alakalı? Tabii yıkılan kule kartı ve tabii tabii. Bak, annem beni sevmiyor. Yani bir davranış şeklidir. Atıyorum mesela elma istemişsindir. O an gerçekten annenin sevgisine ihtiyacın vardır. Bakın arkadaşlar, bunları yakalayın. Bir geçmişinize dönmeniz lazım. Çocukluk kısmında hatırlamanız lazım. Çok küçük bir davranış şekli bile olabilir. Dediğim gibi kötü bir şey olmak zorunda değil. Ama çocuk o anki saf sevgiyle enerji frekansına uyum sağladığı için bu beklenti içerisine girdiğinden ufacık bir yaralanma onun hayatını etkiliyor. Bak, yıkılan kule kartıyla birlikte geliyor. Dediğim gibi hani elma istemişsindir o an, annenden istemişsindir, annenin sevgisine ihtiyacın vardır. Ama annen şu an git başımdan daha sonra veririm ya da işte git kendin al dediyse, tamam, bakın çok küçük bir hareketten bahsediyorum. Bu sizde travmatik durum oluşturmuştur. Bu da akabinde diğer şemalarla birleştirmiştir. Çünkü burada gerçekten yıkılan kule, benim anneme ihtiyacım var ya da ee, dediğim gibi e, eril ve dişil enerjisi dengesi sağlanamamış burada. Anne ile baba ilişkileriyle alakalı bir yıkılmadan bahseder şematik olarak. Yani aslında bilinçaltınızdaki kodlamada şu var arkadaşlar gibi gözüküyor. E, ben annemle e, çok güzel anlaşıyorum aslında. Çok güzel anlaşmak istiyorum aslında ama o yıkıyor bizi. Yani şimdi anneden geldiği için sevgi dağarcığı arkadaşlar ya da annenize babanız çok kötü davranmış olabilir gibi gibi düşünün. Yani bunları siz çözeceksiniz. Ee, burada bir kavuşma isteği var. Belki annenizden ayrıydınız, belki yetimdiniz vesaire. Kendi durumunuza göre uyarlayın. Sizi anlamadığını düşünüyordunuz falan. Tamam mı? Bunlar sizi yıkıma götürmüş. Kafanızdaki şemalar bunlar. Yani kafada aslında çok sıkıntılı bir şema var. Ee, birinci yorumu, e, ben anneme işte kendimi salarsam çünkü ben annem değilim diye bir e, savaş içerisindeysen eğer, e, bu zaten yıkım yaratıyor senin yüreğinde dedi. Ya da e, dediğim gibi e, ben annem gibi olmayacağım kısmını anlattık. Ben işte hmm, anneme çok fazla şey veriyorum, fedakarlık yapıyorum ama hala ona yaranamadım diye bir yıkım şeması olabilir. Ya da işte e, babam anneme sıkıntılı davranıyor ya da annem babama sıkıntılı davranıyor. Bu ilişki temeli ne biçim ilişki temeli gibisinden bir kurgu yaptıysanız bu yıkım getirmiş olabilir. Şimdi bunları kendiniz çözeceksiniz ya da dediğim gibi e, yol göstermek adına yol gösterici istiyorsanız arkadaşlar e, benden bireysel danışmanlık alabilirsiniz. Bilgi ve kazanım. Size ne kazandırdı peki bu durumlar? Bak, pişmanlık kazandırdı. Kılıç ası ve kılıç kraliçesi. Evet. Zaten Ha, bu size ne kazandırdı arkadaşlar biliyor musunuz? Ne, ne kazandırdı ve ne kaybettirdi pardon. Şurası şöyle. Kazandırdığı şey muazzam bir yürek acısı. Teraziler. Muazzam bir pişmanlık, yürek acısı hayatınıza devam ederken ee, gerçekten iman konusunda Allah'a tutunmadıysanız, aslında annenizin de babanızın da Allah'tan geldiğini, aslında sizi eğitenin, sizin tek yanınızda olanın Allah olduğu bilincine gelmediğiniz müddetçe bak kalbin kırık. Sana kazandırdığı şey bu. Kalp kırıklığı. Üzgünsün içeride. Ya kazanım da kalp kırıklığı. Şimdi kalp kırıklığı kazanım. Tabii kişi kendine çekildiği zaman arkadaşlar hakka doğru yol alır. Genellikle öyledir. Belki de imanınız arttı, bilmiyorum. Kendi durumunuza göre alın. Ama sanki burada teraziler şey ne kazandım ki her şey döküldü. Ama bu kartta şey der, arkada iki tane duranı görmez. Nankörlük de kazandığını söyler. Şimdi beni yanlış anlamayın sözlerimi. Nankörlükten kastım şudur arkadaşlar. Kişi olan bir tane bir şeyin acısına tutulduğu zaman diğer Allah'ın ona verdiği şeylere kör olur. Nefes aldığını unutur. Yediğini içtiğini rahatlıkla ve kolaylıkla yatacağı yeri unutur. Bak bu nankörlüktür. Bu kart da aslında bir nevi ona çıkar arkadaşlar. Önündeki devrilen kupaya bakıp arkanızdaki kupaları göremediğiniz, isyan ettiğiniz bir durum kazandırmış bu durum size hayatınız boyunca. Ya da tam böyle inanıyorsunuzdur bir şeylere güzel kardeşim. Ondan sonra e, batırıyorsunuzdur. Bir şey olmayı veriyordur. Bak senin korkularından, senin pişmanlığından, çünkü bilinçaltı kayıtlarında e, nasıl olsa ben anneme yaranamadım ya da annemin durumu böyle oldu. İşte anneyle alakalı durumları kendin çöz. Bu durumlardan ötürü her daim kendini tökezlettirmişsin. Senin kazanımın bu olmuş. Artık nasıl bir kazanımsa. Yani öyle düşünün. Ama birçok arkadaşım da bu dediğim gibi hani benim acım da olsa, sızım da olsa ben bir Allah'a sığınırım. İman geliştirmiş olabilir. Şimdi kaybettirdikleri neler biliyor musunuz arkadaşlar? Kılıç kraliçesi ve kılıç ası. Aha. Şimdi şöyle bir şey var. Şimdi şöyle bir şey var. Kılıç kraliçesi zaten sizlersiniz arkadaşlar. Terazi, ikizler, kova kadınını yani dişil enerjiyi sembolize eder ve kılıç ası. Kaybettirdiği şeyler neler biliyor musunuz? Hakka çok düşkün olmuşsunuz. Adalete karşı bir bağımlılığınız var arkadaşlar. Şimdi gerçekten haklı bile olsanız öfkenize yenik düştüğünüz ve bağımlılık arz ettiğiniz için e, negatif enerjiye düşürmüş bu sizi. Sizin kaybettirdiğiniz şey bu. Sizi çok keskin, soğuk, ketum insanlar yapmış olabilir. Gerçekten sevdiğiniz insanlara karşı arkadaşlar. O sevgiyi aktaramadığınız ve her daim sen bana bunu ettin, sen o bana böyle davrandı, ben de ona öyle davrandım. Sürekli bir ticaret, sürekli bir adalet terazisi peşinde koştuğunuzla alakalı bir tutumdan bahseder. Bakın bunlar sizin kazançlarınız değil, kayıplarınız. Sizi sopsoğuk, kepkötüm bir insan yapmış olması.
Normalde sıcacık insanlarsınızdır arkadaşlar. Normalde çok e, hayat enerjisi dolu, yaşam enerjisi dolu insanlarsınızdır. Ama size maske takmaya zorlamıştır. Bunlar sizin kaybınızdır. Bak, aşırı sert konuşmalarınız, aşırı öfkelenmeniz, işte e, adalete karşı, adalet zaten temeli. Hayır, bana haksızlık yapıldı. Bak, muazzam bir güç kazanmışsın ama içeride yara mevcut, yara. Bu yarandan ötürü zaten hak davasına düşmüşsün. Ama bir takım arkadaşım da bunu E, kendi nefis terbiyelerini yaparaktan, tamam mı? Aslında buna bağımlılığın, o adalet bağımlılığı, bak bağımlılığı seni zanna götürür, seni yargı yapmaya götürür. Sen yargı merci değilsin. Yargı merci bir Allah'tır arkadaşlar. Nefsinize bunu bildireceksiniz. O yüzden bu konuyla hep sınanmışsınız zaten dedi. Net verdi kıymetli teraziler. Evet, şimdi arkadaşlar bakalım şu anki kişilik durumunuz, şu an çalıştırdığınız enerji potansiyeli neymiş? Kişilik kartınızı çekeceğim teraziler. <clears throat> Terazilerin şu anda ekran net değil mi? Heh. Şu an çalıştır, çalıştır, çalıştırmış oldu, konuşamadım arkadaşlar. Teraziler, bu ara kendinizi e, anlatamıyor olabilirsiniz. Anlatamadığınız için susuyor olabilirsiniz. Birçoğunuz bastırıyorsunuz ama birçok uyanmış olan teraziler, artık burç etkisinden çıkmış olan teraziler de gayet net susuyor arkadaşlar. İçerisinin kalabalığını susturmanız lazım. Bakalım şu anki kişilik kartınız. Değnek şövalyesi, ateş elementi çalışıyor. Para kralı, bir tane daha ve kılıç şövalyesi. Kadın da erkeği de hiç dişi enerji yok. Çünkü dişi enerjiyi içinde saklıyor gördüğü üzere. Görüldüğü üzere arkadaşlar. Evet. Neyi şifalandırmaya geldiniz? Ona bakalım. Anneyi şifa, dişi enerjinizi şifalandırmaya geldiniz. Dönüşüm tabii. Hücre seviyesinde değişim. Derin şifalanma başladı. Neyi öğrenmeye geldin? Şu kart kendini attı. Ve ne yapmamız gerekiyor? Şuradan bilgi alacağım. Şimdi arkadaşlar şu an çalıştırmış olduğunuz enerjide değnek şövalyesi var. Kıymetli teraziler. Bu arada şu bilgiyi de ekstra ekleyeceğim arkadaşlar. Neydi? Kişi dönüşene kadar e, gezegenlerin etkisindeydi. Yani yıldızların, yani burçların. Ama kişi dönüştüğü ve uyandığı zaman bütün burçlar ve gezegenler onun etkisinde olur diyor İbnül Arabi. Tamam mı? Yani dönüştüğünüz zaman büyücü kartımız vardır. Dört elementin dördünü de birlikte yönetebilmenizden bahseder. Uyanış da bu şekilde gerçekleşir. Şimdi terazilerde büyücü kartım çıkmadı şu an kolektifimde. Teraziler aktif şövalye enerjisi çalıştırıyor. Bir yandan öfkeli, bir yandan hırslı, azimli, tutkulu, bir yandan da ağır oturaklı, e, maddiyatına düşkün bir durumda ya da maddeyle alakalı durumlarla e, uğraştığı bir süreçten geçiyor. Ama hiç mi hiç dişil enerjiniz yok arkadaşlar şu an. Dişil enerji çalıştırmıyor terazi.
Sevgi enerjisini arka plana atmış. Öfke ve adalet tutkusu ön planda. Hırsları, tutkuları, arzuları e, ön planda. Ve e, bekleme, yani e, maddi olarak doyum kısmında işle alakalı potansiyelleri ön planda gibi çıkıyor şu anda. Ama size dediler ki neyi şifalandırmaya geldin? Dönüşümü reddetmeyi bırakın. Yaz aşağıya güzel kardeşim. E, şimdi şu anda dönüşüme direnmeyi kolaylıkla ve afiyetle bırakıyorum. Yazın arkadaşlar aşağıya. Dediğim gibi arkadaşlar burada sadece bu dinlediğiniz videolar e, tabii ki size etki edecektir. Ama gerçekten e, dönüşüm istiyorsanız benden bireysel danışmanlık almanız gerekecek. Net olarak tamamen siz olarak orada çıkacak. Bunlar kolektif açılım çünkü. Tamam mı? Dönüşümden korkmayı bırakın artık. Çünkü direniyorsunuz. Bak hücre seviyesinde değişim, derin şifalanma gelmiş şu an. Hala direniyor teraziler. Ama dediğim gibi uyanmış grup arkadaşlarım var. Artık üst seviye, üst levele geldiler onlar. Onlara e, onlar da balık kılçığı dia- diyagramlarına bakabilirler arkadaşlar. Ya da dediğim gibi e, üst bilinç benden danışmanlık alabilirler. E, Mintika denizleri çıktı. Dedi ki neyi görmeye, neyi öğrenmeye geldim. Deniz nedir arkadaşlar? Sudur, su. Okyanusta bilgi vardır. Okyanus nedir? Sudur. Su nedir? Duygudur. Duygu nedir? Anneyi, yani sevgiyi temsil eder. Potansiyeli görmek, bilinçsizliğe ışık tutmak gerekir. Yargısız ve sualsiz anne bağlarınızı sağlıklı bir hale getirebiliyor olmanız lazım. Artık şu problemleri çözmeniz lazım. İlerleyemiyorsunuz arkadaşlar. Yani birçoğunuz da sevdiğiniz kişiye kavuşamamış olabilirsiniz bu konuyla alakalı. Hala anneyle savaş gerçekleştiği için ya da anneniz gibi olduğunuz için ya da karşıdaki insanları anneniz gibi gördüğünüz için. Bakın karşıdaki erkek olsa bile bu böyledir. Tamam mı? Artık bilinçsizliğe ışık tutmak. Bilinçsizliğe ışık tutmak nedir biliyor musun güzel kardeşim? Boşluğa düşmen lazım. Bırakman lazım. Tutunduğun yer Allah dışında her neyse hepsini bırakman lazım. Çok net geliyor. Tamam, devam ediyorum. Şaman yolculuğu, amaç, uyum, vizyon arayışı, ara artık kendini, minnettar ve iyimserlik, geleceğe sevinçle bakmak, kayıp ve yokluk enerjisi. Bak ikisi dengede geldi terazi. Şaman yolculuğu, zaten şifacı insanlarsınız aslında normalinde. Ama sen daha kendi içindeki şifacıyı bulabilmen için kendi içindeki dengeyi sağlamalısın dedi. Minnettar ve iyimserlik, geleceğe sevinçle bakabilmek istiyorsan eğer şu an ve şimdi de şükür enerjisinde kalman lazım. Ağzın şükretse bile kalbindeki hayal kırıklığını geçiremiyorsun hala dediler. Bu anneyle alakalı, tamam mı? Hop annedir onun. Bakın en dip temeli annedir. Daha sonra sevdiğin insanla alakalı ya da arkadaşlarınla, ailenle vesaire yaşamışsındır. Ama asıl problem kaynağı annedir. Orayı çözmeniz lazım arkadaşlar. Ee, annemle sağlıklı bağlar kurarım dersin. Yani anne neyse artık o problemin. Güzel davranış şekilleriyle kendine ve ona.
Tamam mı? Ee, şükür enerjisinde kalman lazım. Korkuyorsun bak, kayıp ve yokluk, korku ve mağduriyet. Bu korku, kaybetmekten korkuyorsun. Terazi burcu o kadar hırslısın ki kazanmaya. Anlatabiliyor muyum? Yani ee, arkadaşlar bir dakika. Ne yapmamız lazım ona bakalım. Yokluk bilinci var içeride tabii, anneden kaynaklı. Su gibi berrak, bak su gibi berrak olması gerekiyor, ölçülü olması lazım. Geçişe uyum sağlayabilmesi için direksiyonu eline alıp bu kudreti görmesi gerekiyor. Silah gibi keskin olayları başlatma kutsallık dedi ve ölüm kartıyla dönüşümü tamamladı. Kutsal adam kartı, özellikle erkeklerinki de geldi. Ee, önce eriliniz şifalanıyor şu an. Çünkü karşınızda anne ile mücadele ettiğiniz için haliyle sizin eril enerji olduğunuz gözüküyor. Yani baba tarafı gibi düşünün bir nevi. Karşıda anneniz olduğu için, anne e, dişi enerji olduğu için siz aşırı eril enerji olmuşsunuz burada. Önce erilinizin şifalandığını gösteriyor arkadaşlar. E, teraziler e, arkadaşlar dengeyi sağlamanız lazım içerideki. Yani bırakmanız lazım. Yapıştığınız yer sağlam bir yer değil. Ya anne sağ, ya şöyle anne sağlam bir yer değil derken şu manada e, hepsi Allah'ın bir sıfatıdır. Onlar, yani onlara emanet edildik. Tabii ki onlara güzel davranacağız. Bahsettiğim konu o değil. Siz kendinizsiniz. Anlatabiliyor muyum? Bütün hayatınıza lanse olmuş çünkü. Ya anneyle savaşınız ya anneyle sevginiz. Bakın net söylüyorum. Ee, ve muazzam dönüşüm gelmiş ve direniyorsunuz. Yani çoğunuz babanız olmuşsunuz anneniz karşısında. Anlatabiliyor muyum? Farkında bile olmadan. Tabii bunlar dediğim gibi e, bana kalırsa yani ebeveyn olmadan önce kişilere pedagoji eğitimi verilmesi gerekiyor. E, çok önemli çünkü bunlar. Çünkü çoğu aile bilmiyor bunu. Çoğu kişi bilmiyor. E, o yüzden herkese e, çocuk nasip olma kısmı çok farklı bir detaydır arkadaşlar. Keza zaten terazilerin çoğu aslında deli gibi sevmelerine rağmen e, sevdikleriyle kavuşamıyorlarsa eğer bunun etkisindendir. Korku var çünkü içeride. Dediğim gibi. Eril enerjinizin şifalandığını gösteriyor. Şu dönem böyle arkadaşlar. Eril enerjiniz kutsal adam kısmına geçmeli. E, bu yolculuğa başlıyorsunuz aslında ama e, karşınızdaki insanlar anneniz değil arkadaşlar. Babanız değil arkadaşlar. E, siz anneniz değilsiniz. Tamam mı? Siz babanız da değilsiniz. Siz buraya kendiniz olmaya geldiniz. Yapmanız gereken şeylerle alakalı yükselmesi lazım. Frekans yükselmesi lazım. Sihirbaz. Bak dört elementin dördünü de dengelemen lazım. Ne yazıyoruz aşağıya?
Şimdi ve şu anda kolaylıkla varlığımdaki dört elementin dördünü de neşe ve afiyetle dengeliyorum. Çok şükür, elhamdülillah. Bunu yazalım arkadaşlar. Yalan kartı çıktı bak, dünya. Bak inanmıyorsunuz dönüşüme. Dönüşüme inanmadığınız için melankolik kısımda problem olarak gelen kısım size yalan diyorsunuz. Yalan. Yalan ya, geçeceksin bu işleri. Bak terazi, keskinliğin buradan geliyor zaten. Karanlık yönünde dönüşüme inanmayan tarafın var. Hepsi yalan bunların. Bak tamamlanmaya inanmıyorsun. Kendini eksik bırakıyorsun her seferinde, yalnız bırakıyorsun. En çok korktuğun şey bu ama hayat sana en çok korktuğun şeyi de yaşatıyor. Seni yalnız bırakıyor bir nevi. Bununla da yüzleşecek cesaretin var ama nedense bir türlü dönüşüme sürekli direndiğin kısımdasın güzel kardeşim. Bırak dönüş ya. Arkadaşlar sen yani bakın arkadaşlar direnç gösterirseniz daha sıkıntılı gider. Yani Allah çünkü kuluna merhamete söz verdiği için Allah zulmetmiyor. Sen kendine zulmediyorsun. Dönüştürür zaten Yüce Mevlam her seferinde aklı bali olma kısmına doğru yöneltir. Kulunun iyi olması için. Dönüşmeye geldiniz. Değişmeyen şey tek şey dönüşümün kendisidir arkadaşım. Sen neden dönüşüme direniyorsun, itekliyorsun dediler. Araç olarak yıkılan kule bak nefsin terbiyesi. Senin bu canın yanmalarının hepsi dedi nefis terbiyesi ve yıldız kartı. Sırf sen şifalanabil diye kıymetli terazi. Evet arkadaşlar, açılımınız bu kadardı. Zamanla yargılama işlemine geçmen lazım. Evet, neyi yargıladıysan şu an bak, anneyi çok yargılamışsın. Anneyi yargılamayı bırakman lazım. Dişi enerji kartı daha yeni geliyor ya İmparatoriçe. Düşün yani. Evet, bir tane de Rumi'den kart alacağım şuradan size. Ya da Rumi'den almayayım arkadaşlar. Hmm. Aşkın kırk kuralından açacağım. yirmi birinci kural geldi. Diyor ki, hepimiz farklı sıfatlarla sıfatlandırıldık. Şayet Allah herkesin tıpatıp aynı olmasını isteseydi hiç şüphesiz öyle yapardı. Farklılıklara saygı göstermemek, kendi doğrularını başkalarına dayatmaya kalkmak, hakkın mukaddes nizamına saygısızlık etmektir. Bak bakalım teraziler, bakın buraya ekrana lütfen siz de okuyun. Bak ne yapıyormuşsun bak. Evet arkadaşlar, kendiniz bileceksiniz durumunuza göre. Ee, ama bunlar genel bilgilerdir. Kimse nefsinden kaçmasın lütfen. Yüzleşin arkadaşlar, yüzleşin.
Evet kıymetli teraziler, e, açılımımız bu kadardı arkadaşlar. Arkadaşlar Instagram hesabımızda e, paylaşımlar yapıyorum. Canlı yayınlarımız oluyor. E, orayı takip edebilirsiniz. Benden de birebir kendinize uyum sağlasın istiyorsanız ki arkadaşlar gerçekten e, psikoloji manasında gerçekten bireysel danışmanlıkları çok önemli. E, birebir kendinize uyum sağlasın istiyorsanız benden bireysel danışmanlık alabilirsiniz. Bunun için aşağı Instagram ve e-mail adresimi bırakıyorum. Bana oradan ulaşabilirsiniz. Tekrar görüşmek üzere inşallah kıymetli teraziler. Hoşça kalın arkadaşlar.